Efendim.
Ben şimdi sana yemek hazırlayacağım. Ne yapıyorsun kızım?
Rumi'yi izliyorum.
Aa, Rumi mi izliyorsun?
Evet.
Evet, ben de Rumi'yi çok seviyorum İpekçim. Rumi çok tatlı. İyi bakalım, hadi bakalım. İzle sen, tamam mı? Ben hemen şey yapıyorum. Yemek hazırlıyorum sana, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
İyi, hadi bakalım. Rumi izlemeler. Ay çok güzel. Hadi bakalım anneciğim, görüşürüz.
Görüşürüz. Şarkı yapacağım. I was a go, yes I know. Ah, the G, ha, the Ay bir dakika ya, benim tabletim çalıyor. Şunu bir durdurayım da. <gasps> Bir son dakika mı? Rumi kayıp mı? Ama Rumi şu an beni arıyor. Hemen annemi çağırsam mı acaba? Dur çağırayım. Anne, Rumi beni arıyor.
İpek ne oldu, ne oldu? Rumi ne anlamadım.
Rumi kayıptı. Beni arıyor burada.
Evet, az önce haberleri izledim ben, Rumi kayıp dediler ama seni niye arıyor ki?
Bilmiyorum bak.
Aa evet, çalıyor telefon. Rumi. Rumi niye seni arıyor İpek? Sen az önce Rumi izlediğin için arıyor olabilir mi?
Bilmiyorum.
Açsak mı açmasak mı?
Anne ben açmak istiyorum.
Acaba gerçek Rumi mi yoksa kötü Rumi mi?
Ama hiç kötüye benzemiyor.
Ay hala çalıyor. Bilemedim ki, acaba yardım mı istiyor bizden? Neden arıyor ki?
Olabilir mi? Bir açayım.
Çünkü haberlerde Rumi kayıp diyor.
Burada da çıktı son dakika diye.
Hayır, bence açma, tamam mı? Sakın açma, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Ben bir gideyim bakayım, polisi arayayım, diyeyim ki Rumi kayıp dediniz ama Rumi bizi arıyor şu an ve biz açmıyoruz. Bakar mısın Rumi'ye? Sakın açma, tamam mı? Ben bir hemen arayayım, polisle görüşeyim, geliyorum, tamam mı anneciğim?
Of ya, ben Rumi'yi çok seviyorum. O yüzden açacağım. Alo? Rumi? Rumi?
İnşallah İpek açmamıştır. İpek açmadın değil mi Rumi'yi? İpek cevap vermiyor. Bakayım. Yo, kapanmış bu. Aa. İpek? İnanmıyorum ya. İpek beni hiç dinlemiyor. Yoksa telefonu cevaplamış ve şu an İpek'in içerisinde Rumi var. İpek Rumi olmuş. Rumi kayıptı. Nasıl yapacağız? İpek beni dinlemiyor. Ne yapacağım ben? Rumi, Rumi, Rumi ara ara, tekrar ara. Ama Rumi içinde. Rumi İpek'in içine girmiş. Ne yapacağız? Hay Allah, burada da şarkı söylüyor Rumi ya. Rumi git artık ya. Bu iyi Rumi. Burada arayan kötü Rumi'ydi. Neyse, ne yapacağım şimdi düşünmem lazım. Ben çaresini buldum şimdi. Bu kutsal neydi? Kitap sırrı mıydı? İpek'in bunun içerisinde bütün kötülerin hepsini bu kitabın içine alıyoruz biz. Şimdi kötü Rumi'yi bu kitabın içine alacağım.
Ay, geldim. Bak halen kötü Rumi oynuyor. İpeğin içine girmiş. Hemen şu kitabı şöyle açıyorum. Kitabın içerisine birazdan girecek. Rumi'nin kötülüğü. Şu an elektriklenme çıkıyor. Evet, şimdi kötü Rumi içine giriyor ruhu. İpek'e bir şeyler oluyor. Ah, tamam, işe yarıyor. Şu an elektrik çıkıyor. Evet, çok güzel. Heh. İpek, nasılsın?
İyiyim anne.
Hemen şunu kapatayım. İpekciğim, az önce telefonu cevapladın mı sen?
Evet.
İşte kötü Rumi arıyormuş. O gerçek Rumi değilmiş. Senin içine girdi. Ben hemen bu kutsal sırlı kitabın içerisine koydum onu, kötüyü. O yüzden hemen çabuk bunu kapat, hemen müziği. Çabuk durdur onu. Müziği durdur artık. Çünkü şu an Rumi'yi arıyorlar. Rumi kayıpmış. O yüzden de sakın seni ararsa o kötü Rumi, tamam mı?
Tamam anne.
Sakın gerçek Rumi ile karıştırma. Senin içine girmişti, sen hiç beni dinlemiyordun. Böyle dalmıştın, böyle şey yapıyorsun, dans ediyordun. Heh. İpek, çok şükür kurtulduk ya. Bu sefer Rumi'den kurtulduk ama kayıp Rumi aranıyormuş. Onunla ilgili ne yapalım sence? Gerçek Rumi kayıpmış, biliyor musun? Bence onu da kötü Rumi kaçırdı.
Olabilir. Hayır ya da bu Mira var ya.
Evet.
Mira'nın kötülerini yaratmıştı. Onlar mı acaba kaçırdı?
Bilmiyorum. Bence kötüler iyi Rumi'yi kaçırdılar. Kesinlikle bizim de bu işi el atmamız lazım. Rumi'yi bulmamız lazım. Kayıp Rumi'yi bulalım, tamam mı?
Tamam.
İkinci işimiz kayıp Rumi'yi bulmak. Hadi bakalım, biz yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
İpek, ne yapıyorsun kızım?
Efendim anne. Sinem'le oynuyordum.
Aa, Sinem'le mi oynuyorsun?
Evet.
Ela değil herhalde. Elacık nerede?
Elacık içeride.
Odada mı? Hı hı. Ben senin bu odanı biraz düzenlemek istiyorum İpekciğim. Çok karışık bir odam var. O yüzden benim burada birazcık işlerim var. Sen düzenledin mi masanın üstünü? Bakayım.
Yani.
Masan çok karışık gözüküyor İpekciğim. Neyse, bu kutsal sırrı kitabımız da burada. Biliyorsun değil mi o kitapta neler oluyor?
Evet ama anne son zamanlarda zaten hiçbir kötü gelmedi.
Evet. Şimdi ben senin bu odanı biraz düzenleyeyim. Sen ablan odasına git, olur mu?
Tamam anne.
Bilgisayarı açabilirsin istersen.
Sinem burada durabilir mi?
Sinem'le git. Tamam. Sinem de kalabilir burada. Ben burayı bir düzenleyeyim. Baksana. Çok karışmış odan. Tamam mı? Hadi bakalım sen git. Ben birazcık şu odayı bir düzenleyeyim. Çok çok yaramaz bir kızım var ya. Bu yatağı niye böyle yapar ki bilmiyorum.
Evet, şu odayı birazcık düzenleyelim. Şöyle. İpek de orada müzik dinlesin birazcık. Ablası gelmeden bilgisayarı açabilir. Neyse, şimdilik böyle bir şey yaptım ama. Gel bakalım Sinemciğim. Bu da Sinem. Sen de koltukta mı oturacaksın? Hadi bakalım otur. Şöyle. Heh. Buraları da çok karışık ama yani. Telefonu da burada kalmış İpek'in. Şimdi burayı da düzenleyelim. Şurayı düzenleyelim. Balıkçıklar, siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? Çok tatlışlar. Birinin adı ne olsun? Portakalla mandalina olsun. Evet. Şuralar düzgün mü bakayım? Tamam. Buraları bozuk bozmamış İpek. Tamam, bu şekilde olabilir. Şurayı düzenleyeyim. Kalemlerini düzenleyeyim şöyle. Şekilde. Tamam. Balıkçıklar. Evet. Odamızı düzenledik. Şimdi gidip İpek'in yanına gideyim. Odasına gelebilir artık. İpek. Gelebilirsin. Aa, İpek nerede? Aa, İpek neredesin? Dolaplara mı saklandın? Allah Allah. Kız buradaydı. Bilgisayar da kapalı. Allah Allah. Balıkçık ne yapıyorsun? Bu da ablasının balığı. İpek nerede acaba ya? Orada da değil. Allah Allah. Odasında da yok. İpek. Burada da yok İpek. İpek neredesin? Yani nereye gidebilir bu kız? Hay Allah'ım ya. İpek neredesin ya? Burada da yok. Holde de yok. Işığı şöyle açayım. Banyoda da yok. Allah Allah. İpek nerede acaba? Mutfağa bakayım bir. Allah Allah. İpek. Neredesin? İpek yok. Allah Allah. Bu kız nereye gitti? Hemen gidip kamera kayıtlarından bakayım. Yani ben bu evde İpek'i bulamıyorum. Nereye kayboldu? Yine saklanıyor mu acaba? Benden gizli. Hemen kamera kayıtlarını açalım. Şöyle bakalım. Bu da ne? Rumi İpek'i kaçırmış. Hem de gelmiş burada kucaklamış götürmüş. Allah Allah. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen polisi aramam lazım. Acaba bilmiyorum ki nerede. Ses falan da duymuyorum hiç. Hemen İpek'in telefonundan polisi arayalım. Şöyle hemen bakalım. Çevireyim hemen polisi. Hay Allah. Rumi kaçırmış. Bu Rumi'den kurtuluşumuz yok bizim ya. Alo polis. Polis mi? İpek kaçırıldı yine Rumi tarafından. Bu Rumi'den kurtulamıyoruz. Lütfen yardımcı olur musunuz? Ben yine evin içerisine bakıyorum ama lütfen. Siz bulursanız bulduğunuzda mutlaka İpek'i bırakır. Lütfen siz evden yapın. Ben de buradayım. Şu an evin içinden aramaya devam ediyorum. Tamam. Görüşürüz. Allah Allah.
Allah Allah. Nerede bu kız ya? Ay bir ses duydum sanki salondan. Dur bakayım. Dur ah. Ne oluyor? Bakayım. Salondan bir ses duydum. İpek ne yapıyorsun burada? Sen neredesin? Ben az önce baktım. Aa ağzın da bantlanmış. Ağzını da bantlamışlar. İpek, Rumi seni kaçırmıştı, gördüm kameralardan.
Anne, Rumi beni kaçırıp buraya koydu.
Bu daracık kutunun içine mi sıkıştırdı seni?
Evet.
O yüzden sen bana cevap veremiyordun. Ya bu Rumi'yi polis herhalde. Ben ki polisi aradım. Dedim ki Rumi'yi mutlaka yakalayın. Benim kızım öyle bırakıyor çünkü dedim. Büyük bir ihtimal polisler yakaladı. Rumi de seni buraya bıraktı. Nasıl görsen kameradan gördüm ve şok oldum yani. Seni kucaklayıp götürmüş ya.
Anne,
Neden seslenmedin?
Ya seslenmedim.
Sana ne söyledi orada?
Dedi ki benimle gel dedi.
Hı hı.
Gitti. Bana şey verdi, kandırdı aslında.
Ha, önce sana gel dedi çünkü sana bir şey söylüyordu. Ağzı oynuyordu onun.
Evet, ben o iki ay orada dedi ki sana şeker vereyim dedi.
Evet.
Ben de tamam dedim, götürdü.
Ay bundan sonra sakın, bundan sonra kimseye güvenmiyorsun.
Sonra buraya
Özellikle Rumi'ye. Rumi bu aralar hep senin peşinde. Tamam mı?
Tamam anne.
Polisi aradığımızda polis onu yakaladı ki seni bıraktı. Neyse İpek'cim çık kolinin içerisinden çık. <gasps> Kızımı mahvetmiş ya. Hadi anneciğim şimdi odana gidip normal gene odanı düzenledim, gidebilirsin anneciğim. Hadi bakalım.